Senin tanıdığın bir YouTuber'ı kaçırmaya gidiyorum.
Ne?
Senin tanıdığın bir YouTuber'ı kaçırmaya gidiyorum.
Selam, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Çok acil bir giriş yaptım çünkü bugün akşam vakitinde çok garip bir olay yaşadım. Şöyle hemen göstereyim arkadaşlar, saati yirmi üç on üç. Arkadaşlar görüyorsunuz yirmi üç on üç. Normalde ben hep gece başıma bir şeyler gelirdi. Gece üçte başımıza bir şeyler gelirdi. on dakika önce kağıdın içerisinde bir numara ve üç tane de arkadaşlar şöyle bir şey geldi. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Bir kutu içinde küçük bir kutuya sarılmış bir şekilde çıktı. Bakın böyle yumuşak garip bir şey arkadaşlar. Ne olduğunu anlayamadım. Şimdi isterseniz o numarayı arayalım. Aramayalım aslında. Ben çünkü korkuyorum arkadaşlar. Yani biliyorsunuz tüm Türkiye'de şu an sokağa çıkma yasağı var. Kapıma biri gelmiş bunları bırakmış. Niye bırakmış anlamaya çalışacağım. Bunun da iyi bir konu olduğunu düşünerek sizler için video çekmeye karar verdim. Şimdi isterseniz arkadaşlar o numaraya WhatsApp'tan ulaşmaya çalışalım. Kimmiş lan benim kapıma gelip de bunları bırakıyor? Seyyah Tayfa'yı daha tanımıyor. Seyyah Tayfa'nın gücünü bilmiyor. Hadi Seyyah Tayfa şu videoyu patlatalım arkadaşlar. Herkes lütfen like ve yorum atsın. Şu videoyu efsane yapalım. Öncelikle sen kimsin lan diyeceğim. Sen kimsin? Arkadaşlar ben ona sen kimsin lan demiştim. O da bana bir ses kaydı attı. Gerçekten tırsıyorum. Açacağım. Bu ne lan? Bir daha dinleyelim. Aga bu kim ola ki? Şimdi biraz korkmaya başladım. Bu nasıl ses? Bu nasıl bir ses? Aga gerçekten tırsıyorum. Bu kim lan? Gerçekten korkmaya başladım arkadaşlar. Çok geç bir vakit de değil. Sokağa çıkma yasağı var. Sen nasıl gelip kapıma böyle bir şey bırakıyorsun? Arkadaşlar şu videoyu patlatalım. Çünkü çok garip olaylar geliyor. Ne diyor lan bu? Anlamıyorum. Bu ne ya? Bu ne? Sen kimsin? Arkadaşlar bu ne dedi ya? Bu ne diyor aga? Bu çok korkunç bir varlık ama ne olduğunu anlayamadım. Ya sesin anlaşılmıyor. Yaz bari. Aga bu nasıl bir şey? Vallahi anlaşılmıyor. Bu kim ya? Şu an çok gerildim. Ben Melo diyor. Melo kim? Kim lan bu Melo? Oo, korkudan yazamıyorum. Melo kim? Siz tanıyor musunuz arkadaşlar? Bu Melo kim? Arkadaşlar ben bir sürü karakter tanıdım ama Melo diye birini tanımıyorum. Kim lan bu Melo? Kim aga? Vallahi gerildim arkadaşlar. Bunları niye kapıma bıraktı? Benden ne istiyor? Beni tanıyor mu acaba bilmiyorum ama bunları niye kapıma bıraktı?
Tanırsın.
Ya sen nasıl bir varlıksın?
Sen insan mısın? Benim bir tane tanıdığım Melo vardı. O da Galatasaraylı Melo'ydu. Bu ne aga ya? Gerçekten çok şu an yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Bakın yani bir anda videoya girdim. Çünkü ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Bu ne demiş? Ya nesin? Hayır dedi bana. Ben insan mısın dedim. Canavar. Kesin bu canavar. Arkadaşlar Melo canavar ama bu nasıl bir canavar onu anlamaya çalışıyorum şu an. Ulan bir de hep ses kaydı atıyor. Bunu yazamıyor mu acaba? Yazması mı zayıf? Ben anlamadım.
Canavar Melo benim.
Canavar Melo benim. Bak tam da dediğim gibi arkadaşlar. Ama nasıl bir canavar? Arkadaşlar gerçekten şu an şoktayım. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Yani bana bir yardımcı olun. Bu canavar Melo kim? Kim lan bu canavar Melo? İlk defa duyuyorum.
Merak mısın?
Ne dedi?
Merak mısın?
Merak ettim seni. Resim atsana. Aga belki resmi vardır. Resim atsana. Gerçekten şu an şoktayım. Ne dediğimi de bilmiyorum. Şu an gerçekten iyi ki video çekiyorum arkadaşlar. Bunları söylesem inanmazdınız. Yani başıma geleni görüyor musunuz? Başıma geleni görüyor musunuz arkadaşlar?
Emin misin?
Emin misin diyor bir de. Şu gerizekalının sesine baksana, çok boğuk geliyor. Evet diyelim, göndersin resim arkadaşlar. Ben çok merak ettim. Bu canavar Melo kim? Kim lan bu canavar Melo? Kapıma neden bunları? Bu ne lan? Bu ne aga? Görüyorsun sen zaten de. Ekran kaydı açık. Aga bu bir köpek. Canavar Melo köpekmiş. Ben en son arkadaşlar bir şey diyemiyorum ya. Gerçekten bir şey diyemiyorum ya. Bu karton ket. Canavar Melo köpekmiş arkadaşlar. Bir de bana diyor ki emaneti aldın mı? Aldım. Ne olacak? Aga bunlar korkunç köpekler. Abi bu ne yapmaya çalışıyor ki? Gerçekten çok korktum. Gördüm. Ne oldu? Aga bunlar ne ki? Bunlar niye? Ya gerçekten ben şu an hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar. Sizler bir şey anlayabiliyor musunuz? Bu yani
Sana ne gönderdim? Emanetin arasında ne var?
bana ne gönderdin ama böyle saçma sapan yumuşak şeyler gönderdin. Saçma sapan yumuşak şeyler gönderdin. Arkadaşlar vallahi şu an şoktayım. Ne yapacağımı bilmediğim için yani konuşmaya çalışıyorum. Bakalım ne diyecek. Ama başımıza büyük bir bela aldığımızın farkındayım arkadaşlar. Lütfen bu videoya acayip bir destek verin. Ulan ne olduğunu bilsem zaten sana sorar mıyım? Neymiş? Arkadaşlar vallahi şu an şoktayım. Resmen canavar Melo mudur nedir? Böyle canavar biriyle konuşuyorum arkadaşlar. Ve köpeğin teki. O yüzden yazamıyor. Bunun patileri var arkadaşlar. Elleri yok. O yüzden yazamıyor. Köpek maması mı?
Köpek maması diyor. Bu galiba kendi yediğini bize de göndermiş. Ama niye? Ama neden? Onu ancak sen yiyebilirsin. Sen yiyebilirsin. Yani sen köpeksin aga. Ben niye, bana niye gönderiyorsun ki? Bakalım ne diyecek. Gerçekten şu an çok merak ediyorum. Ya hadi aga, hadi aga cevap ver artık. Ne dedi la bu şimdi? Bu mamaları yiyenin sonu fotoğraftaki gibi olur. Oğlum ben köpek miyim? Fotoğraftaki gibi olayım. Sesi de anlaşılmıyor zaten. Aga gerçekten çok sinirlendim. Ne? Şimdi fazla soru sorma, hemen kapat yoksa seni öldürürüm. Yok ya, sen bu kadar gelip kapıma bunları bırakacaksın. Köpek maması bırakacaksın ve beni fotoğraftaki köpekler gibi yapmaya çalışacaksın. Melo Efendi. Ondan sonra seni öldür. Hadi canım oradan, hadi biz daha neler gördük neler, sen kimsin aga? Arkadaşlar bu videoyu patlatalım, yüksek destek istiyorum. Başımıza büyük bir bela sardık. Kimsin lan sen? Senden korkan senin gibi köpek olsun. Bana bir şey yapamazsın. Aga bana ne yapabilir ki? Gerçekten bana hiçbir şey yapamaz. Ama biraz tırstım. Çünkü böyle elini kolunu sallaya sallaya gelip kapımın önüne kadar bir şeyler bırakabiliyorsa bu beni tanıyan biri. Bu beni tanıyan biri aga. Görüşürüz yakında, telefonu kapat. Kapatmıyorum lan. Bakalım ne diyecek. Kapatmıyorum aga. Kapatmıyorum. Sen bana emir veremezsin. Arkadaşlar bu çok olmaya başladı. Bana emir falan da veriyor. Ben bu köpek Melo'yu araştıracağım arkadaşlar. Ben bu köpek Melo'yu araştıracağım. Vallahi ses kaydı atıyor. Ses kaydı atıyor aga. Ne dedi? Vallahi anlamıyorum aga. Gerçekten anlamıyorum. Ne dedi? Ha şimdi anladım. Aldın başına belayı o zaman ha dedi. Aynen böyle dedi arkadaşlar. Zor anladık ama dedi. Arkadaşlar bir mesaj daha geldi.
Senin tanıdığın bir YouTuber'ı kaçırmaya gidiyorum.
Ne?
Senin tanıdığın bir YouTuber'ı kaçırmaya gidiyorum.
Senin tanıdığın bir yut...
Beni durduramazsın.
Ne?
Senin tanıdığın bir YouTuber'ı Kaçırmaya gidiyorum. Beni durduramazsın.
Aga birini kaçırıyor.
Çok ünlü bir YouTuber.
Çok ünlü bir YouTuber'ı kaçırmaya gidiyor. Kim lan bu? Kim? Kim aga bu? Bir daha dinleyelim.
Senin tanıdığın bir YouTuber'ı kaçırmaya gidiyorum.
Kimi kaçırıyor? Kimi?
Beni durduramazsın.
Durduramaz mıyım?
Çok ünlü bir YouTuber.
Çok ünlü bir YouTuber'ı mı kaçırmaya gidiyorsun? Aga ben kapatırım. Arkadaşlar şu an başımız büyük belada. Köpek Melo denilen, canavar köpek Melo denilen biri çıktı piyasaya ve çok ünlü bir YouTuber'ı kaçırmaya gidiyormuş. Ve sıra da bendeymiş. Ondan sonra da bana bulaşacakmış. Gerçekten başımız büyük belada. Şu gönderdiği garip şeyler köpek mamasıymış ve resimdeki fotoğraftaki şeylere benzetiyormuş onu. Vallahi ben şu an tırstım arkadaşlar. Ben videoyu burada kapatıyorum. Bunu araştırmamı istiyorsanız, şu köpek Melo'yu araştırmamı istiyorsanız, canavar köpek Melo'yu araştırmamı istiyorsanız herkes yoruma araştır abi yazsın. Araştır abi yazarsanız arkadaşlar mutlaka araştıracağım. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten bakıyorum saate, yaklaşık olarak yirmi üç sıfır sıfırda başımıza büyük bir olay geldi. Şu an yirmi üç yirmi yedi. Ben arkadaşlar başımın çaresine bakmaya çalışacağım. Hepinizi seviyorum. Yarınki videoda görüşelim. Bakalım bu köpek Melo kimmiş? Ben biraz araştırayım arkadaşlar. Deep Web'in alt sayfalarına ineyim. Belki de onunla alakalı bir şeyler bulurum. Şunları da arkadaşlar laboratuvara göndereceğim. İçinde ne olduğuna baktıracağım. Bakalım başımıza daha neler gelecek. Görüşürüz. Bay bay.